Bilera Kampüs'e hoş geldiniz.
Bu dersimizde Uygurlarla ilgili bilgiler öğreneceğiz. Karakterlerimiz: Uygar, Kutlu Bilge Kül, Maya Eren, Abbas, Çinli, Bögü Kağan, Manihes, Mimar Salim Bey, Ediz, Yazar, Boğa Tarkan. Ötüken'de yaşayan Uygar'ın dokuzuncu oğlu doğmuştur.
Dokuz Oğuzum oldu.
Diye her yerde hava atar. Oğluna isim düşünür ama kafası çok karışmıştır. Herkes
Uygar, baba olmuşsun, kutlu olsun.
Kutlu olsun.
deyip durur. Uygar da çocuğuna Kutlu ismini düşünür. Kutlu'nun ileride bilgili bir genç olmasını istediği için adını Kutlu Bilge koyar. Soyadları olan Kül ile bir araya gelince Kutlu'nun tam adı Kutlu Bilge Kül olur. Uygarlar o kadar türerler ki, Kutlu Bilge Kül büyüyünce babası Uygar ve ailesiyle beraber orduya balıkçılık yapmak için göç eder. Orada balığın yanı sıra karabal da satar. Bu aileden olan Maya Eren de çorba satarak eve katkı sağlar. Maya Eren işleri ilerletir ve çok para kazanmaya başlar. Uygar ve ailesi en parlak dönemini Maya Eren'le yaşar. Maya Eren kendi dükkanını açıp çorbacının adını Maya Eren Çorbacısı koyar. Ama kulağa hoş gelmediği için ismi kısaltıp Mayan Çorbacısı yapar. Aynı isimle başka işletmelerde olunca en son Moyen Çorbacısı isminde karar kılar. Moyen Çorbacısı'nın en sevilen çorbaları Moyen çorbası, karabal ve sinek aşı çorbalarıdır. Çorbacıya en çok Abbas isimli bir genç ve Çinli gelmektedir. Bir süre sonra Abbas ve Çinli arasında tartışma çıkar. Birbirlerinin yemeklerini talan edip tasları birbirlerine fırlatırlar. Maya Eren Çinli ile nişanlanır. Az sonra dükkana Maya Eren'in ailesinden, böğürtlen sevmesiyle bilinen Bögü Kağan gelir. Bögü Kağan, Maya Eren'in Çinli ile olan samimiyetini görüp Çinli'ye mesafe koyar. Bu sırada dükkana Manihest isimli bir tiyatro grubu gelir. Bögü Kağan, Manihest'le ilgilenir. Gruptaki herkesin vücudunda semboller vardır. Bögü Kağan
Ne yiyeceğinize karar verdiniz mi?
diye sorduğunda Manihest grubundakiler
Biz et yemiyoruz, etsiz yemek istiyoruz.
derler. Bögü Kağan'ın bu durum ilgisini çeker.
Ben de aslında et sevmiyorum ama yemeden de duramıyorum, sizin gibi olmam için ne yapmam lazım?
Diye sorar. Gruptakiler
İlk olarak aramıza katılarak başlayabilirsin. Mesela sana bir sembol bulalım. Ay gibi tenin var. Bunu çağrıştırması açısından senin sembolün ay olsun.
deyip kollarına çiçek aşısıyla ay sembolü çizerler.
Bundan sonra lakabın Ay Tenli. Ayrıca biz hepimiz sanatçıyız, savaşmayız. Bu arkadaşımız Mimar Salim Bey, geçenlerde köyler arasında çıkan çatışmada, suya düşüp kaybolanların anısına, yanından su kanalları geçen tapınaklar ve heykeller yapıp şehrin ortasına dikti. Böylece aileleri her zaman onları hatırlayacak. Bu arkadaşımız Ediz ise duvar sanatlarıyla uğraşıyor. Normalde sakindir ama geçenlerde Çinlilere bir fiske vurmuş. Görmesin içerideki Çinliyi.
Dediğinde genç onu düzeltir.
Fiske değil fresk. Ayrıca Çinli diye anladığın şey Çini. Ve ben hiçbir Çinliye fiske vurmadım, sanatımı icra ediyorum.
Grubun lideri anlatmaya devam eder.
Bu arkadaşımız da yazar. Kendi alfabesiyle grubumuz Mani Hest'in hukuk kitabını yazıyor. Tabii bunu yaparken kağıt ve matbaayı kullanıyor. İleride bu kitapların satışından kazandıklarımızla, örgün eğitim veren bir okul ve kütüphane açmak istiyoruz.
Bögü Kağan gruba pandomimci ve operacı olarak katılır ve dükkandakilere diyerek gider.
Ciao.
Onun yerine gelen Boğa Tarkan,
İsmim de Boğa burcumda, yemek yememe rağmen hala çok zayıfım.
diye yakınır. Boğa Tarkan kilo almak için dükkandaki bütün yemekleri yiyip dükkanı batırır. Uygar'ın ailesi böylece iyice fakirleşir. Kırgızların evlerini ve dükkanlarını satın almasıyla Uygar ve ailesi dağılır. Karşımıza ilk olarak Ötüken'de yaşayan Uygar çıkmıştı. Uygar'ın dokuzuncu oğlu olmuştu ve ondan dokuz oğuzum oldu diye bahsediyordu. Uygurlar bazı kaynaklarda dokuz Oğuzlar olarak da geçer. Uygar'ı herkes kutluyordu ve çocuğuna isim bulamayan Uygar sürekli, kutlu olsun sözünü duymaktan oğlunun adını Kutlu koyuyordu. İleride bilgili bir genç olması için de Bilge ismini koyuyor, soyadlarıyla beraber oğlunun tam ismi Kutlu Bilge Kül oluyordu. Bununla Uygurların kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'ı kastediyoruz. Uygar ve ailesi o kadar türeyip çoğalmıştı ki, göç ediyorlardı. Bununla Uygurların Türeyiş ve Göç isimli destanlarına değindik. Kutlu Bilge Kül büyüyordu ve ailesiyle Ordu'ya balıkçılık yapmaya gidiyorlardı. Ötüken'de kurulan Uygurlar, daha sonra merkezlerini Ordu Balık'a taşımıştır. Orada balıkçılığın yanı sıra karabal da satıyordu. Ordu Balık'ın diğer ismi Karabalgasun'dur. Maya Eren de çorba satarak eve katkı sağlıyordu. Önce kendi ismiyle ardından adını kısaltıp Mayen adıyla ve en son o ismi de değiştirerek Moyen Çorbacısı adında bir çorbacı açıyordu. Çok para kazanıp aileye en parlak dönemi yaşatıyordu. Maya Eren Çorbacısı ifadesi ile Moyen Çor'u karşıladık. Moyen Çor, Uygurlara en parlak dönemi yaşatmıştır. Çorbacının en sevilen çorbaları Moyen çorbası, sinek aşı çorbası ve karabal çorbasıydı. Bununla Uygurlara ait olan Moyen Çor anıtı, Sine Uşi yazıtı ve Karabalgasun yazıtı gibi yazılı eserleri karşıladık. Dükkana en çok Abbas isimli bir genç ve Çinli geliyor, aralarında tabak ve tasların havada uçuştuğu bir tartışma yapıyorlar ve Maya Eren Çinli'nin yanında duruyordu. Abbas ile Abbasileri, tabak ve tas ile Talas ismini karşıladık. Abbasiler ve Çinliler arasında çıkan Talas Savaşı'ndan sonra Uygurlar, Çin'de çıkan ayaklanmaları bastırmada etkili olmuş ve onlara yardım etmiştir. Maya Eren Çinli ile nişanlanmıştı. Uygurlar, Çin'e Nişadır adı verilen tuz ihraç etmişlerdir. Böğürtlen sevdiği için Bögü denilen genç ile Bögü Kağan'ı karşıladık. Bögü Kağan dükkana geldiğinde Maya Eren'in Çinli ile olan samimiyetini görüp Çinli'ye mesafe koyuyordu. Moyen Çor'dan sonra devletin başına Bögü Kağan geçmiş ve Çin'e yardım etme politikasından vazgeçmiştir. Dükkana Mani Hest isimli bir tiyatro grubu gelmişti. Mani Hest ile Maniaizm dinini karşıladık. Bögü Kağan, Loyang seferi sırasında Mani dinini tanımış ve kabul etmiştir. Mani Hest grubundakiler et yemiyordu. Mani dini et yemeyi yasaklamıştır. Ayrıca gruptakiler biz sanatçıyız savaşmayız diyordu. Mani dini savaşmayı yasaklamıştır. Bögü de et yemeyi bırakmak istiyordu. Bunun üzerine Mani Hest grubunun lideri ona bazı açıklamalar yapıyor, İlk olarak Bögü'ye ay sembolünü verip çiçek aşısıyla bu sembolü koluna çiziyorlardı. Bögü'ye ay tenli diyorlardı. Uygur hükümdarları Ay Tengri ve Kün ünvanlarını kullanmışlardır. Uygurlar çiçek aşısını uygulamışlardır. Karşımıza Mimar Salim Bey çıkıyordu. Köyler arası çıkan çatışma sonunda su kanalları, tapınaklar ve heykeller yapıp şehrin merkezine dikiyordu. Uygurların Mani dinini kabul etmesiyle yerleşik hayata geçilmiş, köyler kurulmuş, kent kültürü oluşmuş, tarımsal üretim başlamış ve su kanalları yapılmıştır. Ayrıca tapınaklar, şehir ve kasabaların inşası yapılmış, böylece mimari hayat başlamıştır.
Resim, minyatür ve heykelcilik de gelişmiştir. Karşımıza Ediz çıkıyordu. Ediz duvar ve resim sanatçısıydı. Bir Çinliye fiske vurduğu söyleniyordu. O ise, fiske değil fresk, Çinli değil Çini, diyerek doğrusunu söylüyordu. Uygurlarda mani din ile beraber duvar sanatları, fresk ve çini gelişmiştir. Ediz kelimesini Bediz'e yakın olarak seçtik. Resim sanatlarıyla uğraşanlara Bedizci denmiştir. Duvar resimlerine ise fresk adı verilmiştir. Mani Hest grubunda bir de yazar vardı ve kendi alfabesiyle grubun hukuk kitabını yazıyordu. Uygurlar, Uygur alfabesini oluşturmuş ve Türk törelerini yazılı hale getirip, ilk yazılı hukuka geçen Türk devleti olmuştur. Gruptaki bu üye yazarken kağıt ve matbaayı kullanıyordu. Kağıt ve matbaayı ilk kullanan Türk devleti Uygurlardır. Bu kitaplardan kazandıkları parayla örgün eğitim veren bir okul ve kütüphane kuracaklardı. Türk tarihinde ilk kez Uygurlar, örgün eğitim hayatına geçmiş ve kütüphaneler kurmuşlardır. Bögü Kağan gruba pandomimci ve operacı olarak katılmıştı. Uygurlar, pandomim, şan ve operayı bulmuşlardır. Bögü Kağan dükkandakilere, çav, diyordu. Uygurlar, Türk tarihinde ilk kez çav adı verilen kağıt parayı kullanmışlardır. Türklerde vakıf ve bankacılığın temellerini atmışlardır. Ayrıca Mani Hest bir tiyatro grubuydu. Orta oyunuyla Türk tiyatrosunun temelini atmışlardır. Bu kez dükkana Boğa Tarkan geliyordu. Boğa Tarkan ile Bağa Tarkan'ı karşıladık. Boğa Tarkan çok yemesine rağmen hala zayıftı. Boğa Tarkan zamanında ülke zayıflamıştır. Boğa Tarkan dükkandaki her şeyi yiyip dükkanı batırmıştı. Kırgızlar, Uygar ve ailesinin dükkanı ve evini alıyor, Uygar'ın ailesi de dağılıyordu. Boğa Tarkan döneminde zayıflayan Uygurlara Kırgızlar son vermiştir. Videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.